Koordinasyon ve destek merkezimizi hemen faaliyete geçirdik. Ee, Ankara'daki AFAD Kri kriz merkezine dört büyükelçimizi görevlendirdik. Diğer taraftan e, yurt dışından çok sayıda mesajlar, telefonlar geliyor. Aynı zamanda yardım e, teklifleri geliyor. Şu ana kadar 76 ülkeden yardım e, teklifi geldi ve 14 uluslararası e, kuruluştan aynı şekilde yardım teklifi geldi. Bu yardımların da e, gerek yurt dışından gerekse Türkiye'ye geldikten sonra koordine edilmesi önemli. Bu amaçla Adana'ya iki büyükelçimizi görevlendirdik. E, maalesef Hatay'daki büyükelçimiz e, halen e, enkaz altında. Yıkılan binada e, oturduğu bir bina, e, 13 katlı bir bina, yeni bina e, yıkıldı. E, oraya da bir büyükelçimizi e, görevlendirdik. Yine Gaziantep'e büyükelçimizi gönderdik. E, Diyarbakır temsilciliğimiz e, açık. E, yurt dışından gelen e, özellikle arama kurtarma ve acil sağlık ekiplerinin e, bu bölgelerde e, koordineli bir şekilde görevine başlaması için arkadaşlarımız da afad olmak üzere ilgi, ilgili kurumlarımıza e, destek e, veriyorlar. E, şu ana kadar 36 ülkeden 3000'den fazla 3319 arama kurtarma personeli Sağda 7 ülkeden de aynı şekilde ilave ekipler planlanmıştır. İntikal için, hızlı bir şekilde intikal için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bugün Belçika Dışişleri Bakanı aradı. İkinci tip sahra hastanesi kurmak için büyük bir ekiple gerekli materyalleri göndereceklerini söylediler. Diğer taraftan yurt dışından aynı yardımlar da gönderiliyor. O yardımların da koordine edilmesi için elimizden gelen desteği veriyoruz. Çok sayıda mevkidaşım telefonla ya da mesajla taziyelerini ilettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 7 günlük yaz ilan ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kosova'da da yaz ilan edildi. Ayrıca NATO Türk Devletleri Teşkilatı gibi Farklı teşkilatlarda da yine bayraklar yarıya indirildi. Bu dayanışmalar için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabi bu sahada çalışmalar devam ederken arama kurtarma yine kurtulan vatandaşlarımızın, yaralı vatandaşlarımızın tedavi için. Ee, evi yıkılan vatandaşlarımıza e, barınma, yiyecek, içecek, e, yağışa sağlanması için de tüm kurumlarımız seferber seferberlik halinde. Deprem bölgesinde e, ne kadar e, imkan sağlandığına dair açıklamaları Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız açıkladılar. Sağdaki bakan arkasının dışında da farklı şehirlerimizde vatandaşlarımıza bu imkanları, barınma imkanlarını sağlamak için de e, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan e, dünkü toplantılarda bir çalışma e, başlattık. Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Malatya'da e, sahada bir taraftan bu çalışmaları koordine ederken diğer taraftan özellikle e, Antalya e, Muğla bölgesinde, Mersin bölgesinde şu anda e, kapasitesi elverişli e, otellerde de vatandaşlarımızın barınması için gerekli çalışmaları yaptılar, koordine ediyorlar. Biz de kendilerine destek oluyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla da bu sabah Antalya'ya geldik. Antalya'da üç ayrı toplantı gerçekleştirdik. Sabah Lara Kundu bölgesinde turizmcilerimizle bir araya geldik. Daha sonra Manavgat'a geçtik ve Sile bölgesinde tüm turizmcilerle bir araya geldik. Daha sonra da Alanya'ya geçtik ve Alanya'da da yine kalabalık bir heyetle, otel sahipleriyle bir araya geldik. Sayın Valimiz, burada Antalya'da da bir kriz merkezimiz var. İlgili arkadaşlarımız, kurumlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ve bugünkü yaptığımız bu toplantılar neticesinde bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da vurguladığı gibi 50 binin üzerinde bir yatak kapasitesine ulaştık vatandaşlarımızın deprem deprem bölgesinden gelip e, kala bilmesi için Ayrıca e, kamu kurumlarımızın da misafirhaneleri var e, biliyorsunuz e, bunların hepsini de yine depremzedelere e, ayırdık e, yaklaşık e, 4380 yataktan e, bahsediyoruz e, ve vatandaşlarımızın e, bugünden itibaren e, Antalya'da bu e, e, otel sahipleri olsun, gerekse devletimizin imkanları olsun, verilen bu e, imkanlarda e, ote, gelip e, yerleşme imkanına sahip olacaklar. E, ben e, özellikle burada e, tüm turizmcilerimize canı gönülden e, teşekkür ediyorum gerçekten. E, özellikle e, AKTOP, yani çatı kuruluşları var biliyorsunuz Antalya'da yine Manavgat bölgesinde Mastop, Alanya bölgesinde Altit, yine Kemer bölgesinde de ilgili kuruluşumuz hepsi yoğun çaba sarf ettiler. Ve bu arkadaşlarımızla birlikte bu toplantıları koordine ettik. Tüm turizmcilerimize teşekkür ediyoruz. Bazıları şu anda otelleri açık. Otellerin müsait olan kapasitelerini depremzedelere ayırdılar. Birçok otel de özellikle Kemer bölgesinde, Manavgat bölgesinde ve Alanya bölgesinde kış sezonu sebebiyle kapalı ama birçok işletme sahibi otellerini bir iki gün içinde hatta bazıları yarın açacaklar temizlik vesaire işte Kazan dairesinde suyunun ısıtılması gibi zaman alacak bir gün iki gün zaman alacak ya da bazıları tadilatta birkaç gün sonra faaliyete geçecek yani otellerini depremzedeler için açacaklar. Orta vade ve uzun vadede de yine eğer barınma ihtiyacı olursa neler yapabileceğimizi de bugün e, gerek kurumlarımızla gerekse e, işletme sahipleriyle görüştük. Güzel fikirler geldi. Onların üzerinde de çalışacağız ama şu anda acil olan. E, barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza Antalya'mızda yine diğer e, Muğla, Mersin gibi şehirlerimizde bu imkanları e, vermektir. Tabi burada en çok sorulan soru şu nasıl vatandaşlarımız gelecek? Tabi vatandaşlarımızın e, bu bölgeye intikal için ya da diğer işte şehirlere intikal için gerekli çalışmaları da yapıyoruz. E, otobüslerle, uçaklarla Mesela bu akşam e, insani yardım götürecek, Antalya'dan kalkacak uçakların dönüşte yine e, Antalya'ya gelmek isteyen bu çerçevede vatandaşlarımızın getirilmesi için de bir planlama yapıldı. Bu planlamalar yapılacak. Burada önemli olan e, vatan, depremzede vatandaşlarımızın e, kendi illerinde e, biliyorsunuz kriz merkezleri var, AFAD var ve bu bünyede de barınma ilgili birimler var buraya kaydedilmesi isimlerin bildirilmesi hemen o isimler Antalya'da kurulan kriz merkezinde de yine Kültür ve Turizm Bakanlığımızın il il temsilciliği yani il müdürlüğü ve yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın buradaki teşkilatının da içinde olduğu bir birim o arkadaşlarımızda yönlendirecekler planlamaları yapıyorlar gerek devlet kurumlarının misafirhaneleri gerekse biraz önce bahsettiğim otellerde vatandaşlarımızı burada ağlamaktan tüm Antalyalıların da büyük bir memnuniyet duyacağını görüyoruz. Gerçekten büyük bir dayanışma örneği gösterdiler. Bizleri de duygulandıran açıklamalar da yaptılar ve ileride ihtiyacı olursa bu kapasiteyi daha da arttırabileceğimizi bugün yaptığımız toplantılarda e, görmüş olduk. Ben e, tüm e, kurumlarımıza ve özellikle de e, işletme sahiplerimize ve de yine e, Betu Yapı söylemeyi unuttum. Betu da bunun içindeydi. E, onlara da çok çok e, teşekkür ediyoruz. Yine biraz önce 36 ülkeden e, e, ekiplerin geldiğini söylemiştik. Diğerlerini de planlıyoruz. Her zaman olduğu gibi e, Türkiye'ye ilk intikal eden e, ekip Can Azerbaycan'dan. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ile Aliyev'in gönderdiği ekipti. Hemen depremin ilk saatlerinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun kardeşimiz de Cumhurbaşkanı Aliyev'in e, talimatıyla bizleri aradılar. Ve zaten hazırlıklara başlamışlar. Saat 11 gibi Azerbaycan saatiyle e, yola e, çıkmıştı. Daha doğrusu Azerbaycan saatiyle 12, Türkiye saatiyle 11 gibi ekibi gönderdiler. Hepsine canı gönülden e, teşekkür ediyoruz sorunuzdan. Sağ olun. Çok teşekkürler Sağ arkadaşlar. Sağ Sağ olun efendim. Hepinize gidelim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.